Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizinle çok farklı bir börek yapacağız. Timsah şeklinde bir börek. Hamur için malzemelerimiz un, maya, tuz, şeker, yumurta, sıvı yağ ve ılık süt. Tüm malzemelerimizi karıştırarak hamur yoğuralım. Hamuru yoğurduktan sonra streçleyelim ve üstünü kapatalım. Harcımız için lahana, soğan, kıyma, tuz ve biber kullanacağız. Önce soğanımızı doğrayalım ve kızartalım. Soğanımız kavrulurken lahanayı ince doğrayalım. Kavrulan soğanımızı bir kaba alalım ve kıymayı kavuralım. Kıymamıza tuz ekleyelim ve kavuralım. Biraz karabiber ekleyelim ve lahanamızı ilave ederek kavuralım. Lahanamız da kavrulduktan sonra soğanımızı ilave edelim ve ocağı kapatalım. Hamuru beze oluşturarak yaklaşık iki milimetre kalınlığında bir hamur açalım. Açtığımız hamuru yağlı kağıdın üzerine alalım ve kenarlarını keselim. Hamurun ortasına harcı dökelim ve kenarlardan harca kadar birkaç şerit doğrayalım. Doğradığımız şeritleri üst üste gelecek şekilde kapatalım. Ve daha sonra timsahın kafasını oluşturmaya başlayalım. Ağzını, kuyruğunu ve kalan hamurlarımızdan bacak ve göz yapalım.
Timsahı yağlı kağıtla birlikte fırın tepsimize alalım. Makasla üstüne birkaç kesik atalım ve hemen önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına verelim. on dakika sonra fırından çıkaralım, yumurta sürelim ve tekrar on dakika daha pişirelim. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.